Oğlum, ben senin düşmanın değilim ki.
Sen gittin herkese düşman oldun. Sen buraya geldiğinden beri çok değiştin anne.
Ben değişmedim. Değişenlere göre hizaya geçtim. Seni ve beni koruyordum.
Sen beni böyle koruyamazsın. Kendini kaybettin. Yakında beni de kaybedeceksin anne.
Ben seni zaten kaybetmişim. Derya ile Türkan'ın evinde gizli gizli buluşuyorsunuz değil mi?
Sen neden bahsediyorsun ya? Ben Türkan'dan senet için aldığım paraları iade ettim kıza.
Ona mı gittin koşa koşa?
Ya bırak Allah'ını seversen ya. Şu yüzün gözünün haline bak ya.
Rüçhan bana saldırdı diyorum. Dinlemiyorsun ki.
Ya utanmadan gittin kadın evine çöktün. Seni öldürmediğine şükret anne. Benim babamın kaç yıllık karısı. Sen malının ortağı mısın ya?
Beni orada öldürseler kılın kıpırdamayacak demek ki.
Anneciğim, bak. Biri sana dokunsa ben onun canını alırım. Ama sen bu olayda haksızsın. Yanlış yaptın. Gittin. Kadın gider gitmez evine yerleştin. Ama kabahat benim babamda. Gitti seni baş köşeye oturttu, baş koltuğa oturttu. Peki, bütün bunlar olurken benim babam ne yapıyordu? Niye engellemedi, niye müdahale etmedi?
Neyinim lan ben senin ha? Neyinim ben senin? Neyinim? Söyle. Ha? Neyinim ben senin? Baban da sana böyle mi vuruyordu? Ha? Yok, ne yapıyordu? Kemerini çıkartıyordu değil mi elleri acımasın diye? Çıkar kemerini baba hadi. Hadi! Çıkar kemerini! Sus. Acımasın ellerin baba! Sus. Acımasın! İnsanlardan mı utanıyorsun? Sus Somer, sus! Babanım ulan ben senin! Babanım senin! Babanım ulan senin! Babanım senin!
Beyim, beyim dur. Öldüreceğim çocuğu beyim.
Babanım lan! Babanım senin!
Babandan miras kalan öfken için, yok ettiğin çocukluğum için, annemin dinmek bilmeyen gözyaşları için git kendini öldür. Öldür. Senin canın daha fazla yanmasın ki bizimkini de yakma.
Oğlum, babanın kabahati yok ki. Somer de oradaydı. O tuttu babanı. Müdahale ettirmedi ki.
Nasıl ya?
Mustafa, Somer göz yumdu olanlara. Babanı bir kenara çekti. Müdahale ettirmedi ki.
Deden. Sen hiç tanımadın onu. Abin de çok az gördü ama hiç yabancı değil.
O nasıl oluyor ki?
Somer'e kızarken, bağırırken hiç farkında olmadan babam gibi davrandım ona. Hep öfkeli.
Anlaşılan Dede Bey de pek şefkatli değilmiş sana.
Çok az hatırlıyorum şefkatini.
Somer de az hatırlıyor o zaman.
Mustafa, babası tarafından saçı okşanmadan büyüyen çocuk, ileride kendi baba olduğunda çok bocalıyor. Tıpkı benim gibi. Eline yüzüne bulaştırıyor.
Ben cezaevindeyken bizim bir çaycı abimiz vardı. Çok sefil büyümüş. Babası da çok zalim bir insanmış.
Ama ne hikmetse bizim çaycı abimiz hiç babasından kötü bir şey almamış. Çocuklarına çok düşkündü, ben babam gibi olmayacağım derdi. Ya cezaevine de çocuklarına sataşan bir zibidiyi dövdüğü için girmişti. Çocuklarım, karım bir yana, dünya bir yana derdi hep. Kıssadan hisse. Dersini alıp da kitabını tersten okuyan insanlar da var ama. Öyle babaymış, dedeymiş, kanda yürüyormuş. Bunları bahane ederek bence öfkeyi haklı çıkarmak çok sefilce bir davranış.
Bu da benim acizliğim olsun Mustafa. İyi, sen bana benzememişsin demek. Ne güzel. Somer. Somer bana ne dedi bugün biliyor musun? Git kendini öldür dedi. Git kendini öldür ve canın daha ya çok yanmasın dedi.
Kendi cezanı kendin kes, öyle mi? Bu da mı kanda yürüyormuş? Ha? Siz ne yaşıyorsunuz ya? Somer nasıl bir şuursuz ki sana bunu söylüyor ya? Ha? Baba. Hadi. Eve gidelim. Evet.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.